Herkese selam dostlar. üç yüz otuz üç YouTube kanalı burası. Öncelikle herkese çok geçmiş olsun. Ee, umarız her şey sizin için yolundadır. İki projemiz var. Bir, depremzede arkadaşlara Y K S sürecine kadar olan zaman dilimi içerisinde mentörlük ve kitap bağışı. Efe, çok kısa bize mentörlükten bahsedebilir misin?
Mentörlük şu şekilde, belki görmüşsünüzdür, Instagram'da paylaştık. Ee, biz bize başvuran de-, depremzede arkadaşlarımıza e, yine sağ olsunlar bize çok fazla destek gösteren mentor arkadaşlarımızla e, eşleştireceğiz. Bunları yaklaşık bir iki hafta içerisinde e, bitirmeyi düşünüyoruz eşleştirme sürecini. Bu şekilde sınava kadar sınav mentörlüğü e, şeklinde yardımcı olacağız.
Evet, şimdiye kadar yaklaşık bizim tarafımızda yüz mentor ulaştı bize.
Aynen.
Bu mentörlerin hepsi bu arada iyi üniversitelerden, yani derece yapmış öğrenciler.
Tabii.
Onun yanında Kant Akademi ve Yusuf Mert Aslan Koçluk ekibi de e, bizimle çalışmak istedi. Yani toplam yaklaşık yüz elli kişilik bir mentor kadromuz var. E, depremzedelere ulaşıp bu mentörleri eşlemeyi planlıyoruz. Onun dışında ikinci bir projemiz var. O da kitap desteği. Subtay biraz bahset istiyorsan.
Ee, zaten üçümüz de yaklaşık iki üç gündür Ankara'dayız. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ee, İşler Yayın Evi ile görüştük. Bize yardım etmeyi kabul ettiler. Biz de arkadaşların adreslerini ve iletişim numaralarını alıp onlarla iletişim halindeyiz zaten.
Evet.
Oluş
Ya, yardım şöyle, e, belli bir miktarda indirim yapıyorlar bize. E, biz de e, kendimiz bağış toplayamadığımız için Ev Okulu Derneği ile, Ev Okulu Derneği ile anlaştık.
Evet.
Ev Okulu Derneği üzerinden bağış toplayacağız sizlerden. E, bize yardım etmek isteyen insanlardan. Bağışın e, I B A N'ını da I B A N'ını ve linkini paylaşırız sizlerle.
paylaşırız zaten.
E, I B A N'a bağışı atarken altına açıklamaya kitap desteği şeklinde belirtmeniz gerekiyor.
Belirtmeniz gerekiyor.
Bunu neden yapıyoruz? Çünkü e, biz bir kurum değiliz ya da bir dernek değiliz ve para toplama yetkimiz yok.
Evet.
Bu yüzden de bunu bir dernek üzerinden yürütmek zorundayız.
Evet.
Sağ olsun onlar da bize yardım etmeyi kabul ettiler. Aynı zamanda Ev Okulu Derneği'nin bir projesi daha var. Bahset istiyorsan ondan.
Ee, biz bu Y K S mentörlüğünü yönetirken onlar aslında zaten bu P D R psikolojik danışmanlık e, üzerine çalışan bir dernek. Biz mentörlüğü sağlarken onlar da bizim e, mentörlerimizin ulaştığı öğrencilere e, bu P D R noktasında yardımcı olmaya çalışacaklar. Yani biz yetkin olmadığımız için e, o aşamayı onlarla birlikte sürdüreceğiz. Onun dışında bu dernek kim diye merak ediyor olabilirsiniz. Şöyle, e, bu bizim tanıdığımız ve kefil olabildiğimiz bir dernek. beş yıl önce kurulmuş. Yaklaşık şimdiye kadar iki yüz bine yakın katılımcısı olan, beş yüzü aşkın eğitmeni olan, e, köklü, yani büyük bir dernek aslında. Dediğimiz gibi bu dernek üzerinden olduğu gibi para bize aktarılacak. Biz de çeşitli yayın evleriyle kitapları maliyetine satın alıp öncelikli olarak, e, mentörlerimizin öğrencilerine, sonra da ulaştırabildiğimiz kadar depremzede öğrenciye kitap seti olarak ulaştırmaya çalışacağız.
Ee, eşit ağırlık sayısal ve sözel alanında toplamda üç paket oluşturacağız kendi, kendi inisiyatifimizde.
Evet, on birinci sınıflara da oluşturabiliriz.
Evet.
Yani onu toplanan bağışa göre kararlaştırırız muhtemelen.
Evet, evet.
Ee, bu paketleri olabildiğince kısa zaman içerisinde arkadaşlara ulaştırmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda Ev Okulu Derneği'nin on beş bine yakında psikolojik danışman sayısı vardı galiba.
Evet, evet. Gönüllü olarak şu an e, bu işi yapmak üzere hazır çok danışmanları var. Onları da öğrencilerimizi yönlendirip e, o noktayı da öyle kapatmayı planlıyoruz.
Aynen. Onlar da bize işin psikoloji tarafında yardımcı olacaklar.
Onun dışında şöyle bir de söylememiz gereken, kendi mentörlerimize de Koç Üniversitesi'ndeki akademisyen psikolog hocalarla e, bir eğitim seminerleri hazırlamaya çalışıyoruz. Kendi mentörlerimizi de öyle bir nebze eğitmeye çalışmış olacağız.
Evet, en azından e, doğru yaklaşımla e, eğitim sürecini devam ettirebilmek için böyle bir eğitim planlıyoruz.
Evet. Bu kitap bağışı noktasında e, en büyük rol aslında size düşüyor. Orada çevrenize, işte ailenize belki bu bilgileri iletebilirseniz zaten açıklama da olur, videoda olur, yorumlar da olur. Instagram'da da bir e, post hazırlayacağız. Oradan kitap bağışı için açıklama kısmına yazarak iletebilirseniz biz bunları yapabildiğimiz en kısa sürede öğrencilerimize çalış-, e, ulaştırmaya çalışacağız.
Biz de şimdiden belli miktarda bir para topladık zaten.
Evet, evet. E,
O konuda bir sıkıntı yok yani. Ee, güvenebilirsiniz her türlü.
evet. Dediğimiz gibi Ev Okulu Derneği'ni internetten, Instagram'dan epe-, vesaire epey büyük bir sayfaları var zaten. Oralardan istediğiniz gibi araştırabilirsiniz. Onun dışında söylememiz gereken bir şey var mı?
Yok, merak ettiğiniz bir şey varsa
Hayır, bu şekilde.
Evet, bizimle Instagram'da iletişime geçebilirsiniz.
ulaşabilirsiniz.
Bir de, e, depremzede öğrencileri tanıyorsanız bize iletmeyi unutmayın. E, çünkü onlar biliyorsunuz olay çok sıcak şu anda.
Evet.
E, tanıdığınız varsa bize yönlendirebilirsiniz. Biz onları not alıyoruz.
Bize Instagram'dan yazın. Biz onları not ediyoruz zaten gönüllü
Evet.
Evet.
arkadaşlarla birlikte.
Dediğimiz gibi çok geçmiş olsun hepinize.
Evet.
Bu şekilde tekrardan çok geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın.